Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım ki bugünkü videomuzun konusunda daha önce incelemiş olduğum James Donkey sıfır sıfır yedi isimli oyuncu mouse'u vardı, biliyorsunuz siz de. Şimdi bu oyuncu mouse'u çok izlendi. üç yüz bine yakın bir izlenmesi var. Daha sonrasında ise bir de mekanik klavye incelemesi yaptım. O da çok izlendi. Artık James Donkey'yi bayağı bir tanıyan kişi oldu ve son zamanlarda ise özellikle diğer oyuncu ekipmanları, işte diğer oyuncu mouse'ları, diğer mekanik klavyelerinden çok istek geldi ve size üç tane oyuncu mouse'u ve bir tane de mekanik klavyeyle karşınızdayım dostlar. Bunları böyle detaylıca incelemeyeceğim. Yani ıvırına zıvırına bakmayacağız. Detaylıca incelemek isteyenler açıklama kısmındaki makalemi okuyabilirler ama onun dışında paketini açacağız. Nedir ne değildir bunları göreceğiz ve çok istek gelmişti. Aa, sizin karşınızda James Donkey oyuncu mouse'ları. Al lan sen de al. Sen de al lan. Lan hepiniz alın. Şimdi James Donkey incelememin en büyük sebebi dostlar, James Donkey aynı Xiaomi gibi. Yani Çin'in en kaliteli ürünlerini üreten markalarından bir tanesi. İşte Çin'den eğer bir ürün alacaksınız veya Çin menşeli bana bir oyuncu ekipmanı firması söyle ama on numarada kalitesi olsun derseniz sizin karşınıza James Donkey gibi bir firma çıkıyor ve öyle oyuncu ekipmanlar da öyle çok ucuz değil açık söylemek gerekirse. Ürünler bana Banggood'dan geldi ve hani Banggood işte sabahleyin on dolarsa akşamleyin beş dolar yapabiliyor, indirime sokabiliyor. Onun için hani güncel fiyatlar çok çabuk değişiyor. Onun için de açıklama kısmındaki linkten güncel fiyatlara bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelin ilkinden paketi açmaya başlayalım ve bakalım bizi neler karşılıyor. Çok merak ediyorum açıkçası. Evet, tahmin ettiğim gibi James Donkey yüz on iki S. Şu şekilde bir paketimiz var dostlar. Gayet hoş. Kumaşları bir kablomuz var dostlar. Açıyorum hemen hızlı bir şekilde görmeniz için şöyle hızlıca. bir nokta sekiz metrelik bir kablomuz var. Şöyle bir uzunluğu var bayağı. Şöyle bilgisayarıma takayım. Taktım. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, altılan plastik ve teflon ayaklarımız bulunuyor. Burada bir tane on off tuşu var. Yukarı yaptığım zaman kapanıyor, aşağı yaptığım zaman açılıyor. Yan taraflarda plastik bir kauçuk var. Bu kauçuk sayesinde eliniz ciddi anlamda iyi oturuyor. Ama tasarımsal ergonomiye baktığım zaman yüz on iki S dostlar, hani objektif yaklaşmak gerekirse çok ergonomik değil. Çok böyle bir ergonomik beklemeyin ama güzel duruyor. Şurada bir James Donkey yazısı ve tam üç bin D P I'ye kadar size kullanım imkanı tanıyor. Benim maksimum D P I'm iki bin D P I ama üç bin de isteyenler için bu mouse onu bize sunuyor. Buradan D P I'mizi değiştirebiliyoruz. James Donkey'in vermiş olduğu bilgiye göre yazılım desteği bulunmuyor. Bu mouse'da öyle bir destek bulunmuyor. Tamamen James Donkey'in vermiş olduğu bilgiye göre söylüyorum. Ve buradan dostlar şu şekilde kullanmak istediğim zaman son derece rahat. El kısmına geldiğimiz zamansa küçük ve orta eli olanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim dostlar. Gayet güzel.
Sıradaki mouse'umu açıyorum dostlar. Bu da yüz yirmi beş M isimli bir oyuncu mouse'umuz. Turuncu siyah bir tasarımı var. Oo bak bu daha güzelmiş. Ve mouse'umuz karşınızda dostlar. Bakın tam şu alt alanda R G B bir James Donkey aydınlatması bulunuyor. Yazılım desteği var. Ayrıyetten ise makro atayabiliyorsunuz bu mouse'a dostlar. Ve burada R G B özelliğiyle siz bu cihazın görünümünü değiştirebiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz ve bu mouse'un aslında en güzel tarafı dostlar. Bakın taban metal olduğu için yani diğerine nazaran daha demin yüz on iki S'i kullanmıştık. İnanılmaz rahat. Hani kelimenin tam anlamıyla akıyor dostlar. Evet, kullanımı çok rahat ama benim elim için hani hemen hemen yetiyor. Birazcık daha büyük olabilirdi. Yine bu orta ve küçük eller için güzel. Ve dış yüzeyi ise dostlar komple kauçuk hissi plastikle kaplanmış ve alt tabanında çelik olması gerçekten kullanıma çok güzel bir hava katmış. Şimdi dostlar en baba mouse'umuzu çıkartıyorum. Burada bizi karşılayansa bak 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 bunun için özel bir kutu yapmışlar. Şurada bir tane süngerimiz var, James Donkey yazılı ve bizim sıfır sıfır yedi incelemiştik ya dostlar. Bunun aynı mouse'un aslında modüler olmayanı. Açıyorum. Bunun tasarımı harbiden çok iyi ya. İşte dostlar karşınızda James Donkey üç yüz yirmi beş isimli oyuncu mouse'u. Ya bu zaten ayrı bir mouse. Bu gerçekten çok kaliteli bir mouse dostlar. Hem tasarım olarak da hem de alt alanın yine çelik olmasından dolayı malzeme kalitesi bayağı başarılı. Bakın şu alanları göstermek istiyorum. Bunlar bu şekilde kauçuk. Kauçuk olmasından doğan rahatlıkla da buraya parmaklarınız çok rahat bir şekilde oturup tutunabiliyor. Ergonomiyi ciddi anlamda arttırıyor dostlar. Hemen bilgisayara takmak istiyorum. Ve bilgisayara taktığımız zamansa görmüş olduğunuz gibi burada D P I aydınlatmamız yandı dostlar. Bakın şurada kaç D P I'de olduğumuzu bize söylüyor. Yine bu alanlarda tuş kontrolü, bu alanda tuş kontrolümüz bulunuyor dostlar. Ve bu üst kısımlarda ise D P I ve hassaslığı arttırabiliyorsunuz. Ve yine bu mouse'da R G B bize sunabiliyor. Yazılım desteği ve makro desteği yine James Donkey üç yüz yirmi beşte de var. El kısmına geldiğimiz zamansa büyük ellerinde rahatlıkla kullanabileceği bir mouse olmuş ve ergonomi olarak da diğerlerine göre birazcık daha ağır ama dostlar cihazın kullanımı çok iyi. Ciddi anlamda çok rahat ve ben şu cihazın tasarımını özellikle göstermek istiyorum size. Bakın tasarım buradan şöyle başlıyor, buraya overleniyor. Bakın tam elinizin avuç içine şu alana çok güzel, şuradaki boşluğa çok güzel bir şekilde oturuyor. Şöyle göstereceğim özellikle. Bakın şu boşluğa, şu alt alan düşünün şurayı. Ve bu boşluğu çok güzel bir şekilde dolduruyor. Yine buradaki James Donkey üç yüz yirmi beş yazısı da R G B olarak aydınlatılıyor. Özellikle de James Donkey üç yüz yirmi beşin tasarımı çok iyi. Hem görünüm itibariyle hem de şu önlerden iki tane aydınlatma sizin masanızı kullanırken de aydınlatıyor. Gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Mouse'larımız bu şekildeydi ve gerçekten de fiyatın hakkını veren, rahatlıkla tavsiye ettiğim ürünlerden üçü şu anda karşımda dostlar.
Evet dostlar, James Donkey'in bütün oyuncu mouse'larını sizlerle gördük ve bunlar hakkında uzun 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 anlatmadım ki, eğer bunların hepsini anlatsaydım böyle uzun uzun tam bir saat video olurdu ama buna gerek yok. İçerisinde beğendiğiniz ve aklınızda takılan bir şey olursa açıklama kısmında vermiş olduğum makaleden bunun içerisinde bulunan çipinden tutun da kaç basımlık tuş ömrü olduğuna kadar hepsini öğrenebilirsiniz. Orada hepsi detaylıca yazıyor. Biz gelelim asıl krala. İşte kral burada. James Donkey altı yüz on dokuz turnuva mekanik klavyesi. İnanılmaz kaliteli ve inanılmaz derecede dostlar tasarımı hoş ve çok güzel bir mekanik klavye karşınızda. Şimdi hızlıca şunu bir açmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dostlar içerisi bu şekilde. İçerisinden bir tane bir kullanım kılavuzu, bir tane kağıdımız var. İşte dostlar taşıyabileceğiniz, kablosunu sokup çıkartabileceğiniz bir mekanik klavye karşınızda. Tasarımı çok güzel. Yandan baktığınız zaman burada bir James Donkey yazısı, buradan baktığımız zaman siyah ve turuncunun gerçekten çok güzel harmanlanmış bir hale duruyor. Ve ön kısımda ise bakın şu şekilde full siyah ve buralardan turuncu hatlar çok güzel durmuş ve mekanik klavyemizin şu ana kadar incelemiş olduğumuz klavye içerisindeki en büyük özelliği siyah switch'e sahip olması dostlar. Burada siyah switch bulunuyor ve switchler çok sessiz. Bakın. O klik sesi yok dostlar. Bana göre bunu yazması hani daha keyifli. Bunu oynamak daha iyi. Sesini duyuyor musunuz? Abi mekanik klavye her türlü güzel ya. Hangi switch olursa olsun bu hissiyat çok iyi. Gerçekten çok iyi. Altın kaplama bir tane uca sahip kablosunu dostlar şu şekilde şuraya takıyorum. Klavyenin ışık şiddeti çok az. Buradaki aydınlatma olsa klavyeyi aydınlatmıyor. Klavyenin tuşlarının üzerindeki harfleri aydınlatıyor sadece. Yani bunu alayım da yaldır yaldır ışık gelsin, öyle bir şey yok. Burada sadece aydınlatma klavyemizdeki tuşları aydınlatmasıyla karşımıza geliyor ve açıkçası ben bunu daha çok seviyorum. Hani her yerden böyle ışık saçmasındansa sadece tuşların aydınlatılması daha hoş olduğunu söyleyebilirim ve yine klavyenin üzerinde modlar bulunuyor. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ekrana çıkması lazım. Şurada birçok mod yine klavye üzerinde bulunuyor ama hani önemli modlar mı açıkçası alıştığımız ve bildiğimiz modlar sıradan hani basit diyebileceğimiz modlar. Yine James Donkey altı yüz on dokuz turnuva mekanik klavyesiyle geliyor ve bu mekanik klavyemizin dostlar herhangi bir numarik tuşları bulunmuyor. Gayet ergonomik ve özellikle şunu söylemek istiyorum ki ciddi anlamda malzeme kalitesi çok yüksek bir mekanik klavye. Her zaman şunu söylemişimdir. James Donkey'i karşılaştıracaksanız Corsair'ın veya Razer'ın ürünleri ile karşılaştırın. Çünkü bu mekanik klavyenin kalitesi bu şekilde dostlar. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte birçok James Donkey ürünüyle karşınızdaydım. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Belki dostlar ileride çıkan bütün James Donkey ürünlerini de inceleme imkanım olabilir. Açıklama kısmında bütün linkleri bıraktım. Oradan da gidip güncel fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.